Evet, şimdiki etkinliğimiz robotun rotası. Akış şemalarını algoritmalarımızın adımlarını tanımlamak için kullandık. Yani algoritmaları şekillerle akış şemasına dönüştürdük. Şimdi bir aracı, nesneyi istediğiniz yere göndermek için nasıl bir akış şeması hazırlayabileceğimize bakalım. Bu aslında bilgisayarlarda karşılaştığımız pek çok oyun ve animasyonun da temelini oluşturur. Şimdi şekilde yer alan aracın A noktasına ulaşması için akış şemasını oluşturalım. Şimdi bu araç çocuklar yukarıya doğru yöneldiğini düşünelim. Nasıl gidecek A noktasına mesela? İlerle, ilerle, sola dön, ilerle, ilerle. Bunu bakalım akış şemasında yapalım. Şimdi önce başlayla şuraya geliyorduk. Başla dedim. Ya bunu renksiz de yapabilirsiniz, siz bilirsiniz. Evet, başla dedik. Ondan sonra aşağıya doğru akış şeması devam ediyor. Pardon, şunu yanlış yaptım. Şunu da sileyim bir daha. Evet, ilerle dedim. Şuradaki renkler, renk seçili kalmış sanırım. Onu beyaz yapayım. Evet. Yine bir oku çıkaralım. Yine bir ilerle. İlerle, ilerle. Bakalım. Şimdi buraya geldi. Ne yapacak? Sola dönecek. Hemen sola dön. Sola dön. İlerle, ilerle.
Evet, ne yaptık? Sola dön, ilerle, ilerle. Bakın ilerle, ilerle, sola dön, ilerle, ilerle. Ne oldu şimdi? İlerle, ilerle, sola dön, ilerle, ilerle. A noktasına geldi artık. Bunu da en son bitir deriz. Şu şekilde robotun A noktasına ulaşmasını sağladık. Peki B noktasına ulaşmasını nasıl sağlarız robotun? Bir tek var bu, acaba bakalım kopyalanıyor mu? Evet. B noktasına ulaşmasında sadece ne olacak? Çocuklar B noktasına gitmek için ilerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle. Yani şu sola dön yerine sağa dön olacak. Sağa dön. İlerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle bitir. Yani o zaman da ne oldu? B noktasına. Şimdi tabii tek bu şekilde değil çocuklar. Mesela A'ya nasıl gidebilir? Sola dön, ilerle, sağa dön, ilerle, ilerle, sola dön, ilerle. Ya bize burada karıştırmamız gereken bir şey var. Mesela sola dön dediğinizde olduğu yerde sola döner. Yani sola bir tane ilerlemez. Yönünü değiştirir sadece. Yani sizin olduğunuz yerde yüzünüzü başka yöne çevirdiğinizi düşünün. O şekilde. Yani sola dön, sağa dönlerde ilerleme olmaz. Sadece olduğu yerde döner. C'ye nasıl gideriz? Bakalım. Şu A noktası yazayım. Evet. A noktası akış şeması dedik buna. Şuraya da yapıştırayım. B noktası akış şeması. Şimdi C. Şuraya C noktasını yapayım. C ve D. Ve D noktası.
D noktası akış şeması. Şimdi önce C için başlayı koydum. Başla dedim. Okuma aldım. Sola dön. Olduğu yerde bir sola dönsün. Biraz büyük oldu ama. Sola döndü. Şimdi bu olduğu yerde sola döndü ama ilerleme çocuklar bakın. C bir ilerleyecek, bir daha ilerleyecek C'ye varmak için. Neyse bu böyle kalsın. Şunu alayım. İlerle dedim. Sola dön, sola dön, ilerle, ilerle, bitti. Evet, böylece de C noktasına vardım bakın. Sola dön, ilerle, ilerle. D'ye varmak için de yine çok benzer bir şey. Tek tek yapmayayım diye çocuklar kopyalıyorum. Bir dakika olmadı. Geri al diyeyim. Şurayı bir çekeyim. Şöyle. Kopyala. Yapıştır. Bu buraya geldi. Şunu yerine alayım. Bakın burada da D'ye gitmek için sağa dön. Yani olduğu yerde sağa dönüyor. İlerle, ilerle. Sağa dön, ilerle, ilerle, bitir. Sağa dön, ilerle, ilerle. Bu da bitiyor. Yani buradaki robotun yüzünü yani yukarıya doğru varsayıyoruz. Bu şekilde 4 noktaya da Nasıl gideceğini akış şeması olarak bu şekilde belirttik. A noktası ilerle ilerle sola dön, ilerle ilerle. İlerle ilerle olduğu yerde sola dön, ilerle ilerle. B noktası ilerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle. Bakalım. Evet. C noktası sola dön, ilerle ilerle. D noktası sağa dön, ilerle ilerle. Evet. Bu şekilde 4 tane akış şeması yazabiliriz. Yine kendinize göre çocuklar buralara başka noktalar E, F, G diye noktalar belirleyip kendi akış şemalarınızı da buraya ulaştırabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu mesela D'ye şöyle de gidebilir. Buradan dolaşır, buradan, buradan, şöyle şöyle de gidebilir. Ama bizim için ne dedik? En doğru algoritma ve akış şeması en kısa olandır dedik. Onun için yani şuradan direkt böyle gitmem lazım. Yoksa gelirim böyle dolaşırım, C'nin A'nın üzerinden geçerim. Şöyle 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 gider, yine D'ye giderim. Ama bizim için en doğru yol en kısa ve doğru sonuca ulaşan yoldur.